8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü için Sayın Cumhurbaşkanımıza kürsüye davet ediyoruz. Değerli kardeşlerim, bugün 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Bugün toplumumuzun adeta kanayan bir yarısı olan kadına şiddetten söz etmeden geçemeyeceğim. Kardeşlerim, kadınlarımız öyle enteresan, öyle ipe sapa gelmez sebeplerden dayak yiyorlar ki bunlardan birkaç örnek vermiştim. Fenerbahçe gol yedi, çak, bir tokat. Dilmar, birinci ayakta gelmedi, çak, bir tokat daha. Yemek tuzlu oldu da tuzsuz oldu, yine dayak yine de. Kardeşlerim, kadınlarımızın çilesi evde kocasıyla bitmiyor. Bir de toplu taşıma araçlarındaki gerek metroda, gerek otobüslerde olan forçular var. Buradan forçulara sesleniyorum. Hey forçular! Toplu taşıma araçlarında kadınlara sinsi sinsi yanaşarak, yaslanarak, dayanarak eline ne geçiyor ya? Senin hiç anan bacın yok mu? Bir de bu tacizci sapıkları Onlardan bahsetmeden olmaz. Onları da bir ses verir. Ey abasalar! Ey ırz düşmanları! Sizin yatacak yeriniz yok! Vatana ve millete bir ayrınız yok! Sayın Cumhurbaşkanım bu kadınlara bunlar yapılır mı? Bu kadınlar bir çiçek değil mi? Sen sus bakayım ya. Burada Cumhurbaşkanım konuşurken sen ne konuşursun? Kadınların çiçek olduğunu sizden öğrenecek değiliz. Değerli kardeşlerim, lafı fazla uzatmadan bu olayla ilgili son mesajım şudur. Kadına el kalkıran adam, adam değil. Madamdır bunu böyle bir. Değerli kardeşlerim. Burada çok enteresan bir yazı var. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Günah kadın için neyse erkek için de olur. Erkeğin elinin kiridir diye bir ayet inmedi bunu böyle bir. Değerli kardeşlerim 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü en içten indiriklerimi kutluyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum. Günümüz kutlu olsun. Allah'a <laughs> ısmarladık. <laughs>